İşe de böyle gideceğim artık. Alıştım çünkü.
<laughs> Bütünleşiyorsun değil mi <laughs> çantayla?
Çok kolay olacak hayat.
Kubilay'a yol ver şey.
Tamam.
Heh, aman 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 aman. Olur böyle şeyler.
İyiyim iyiyim.
Var mı bir şey?
Şurası çok kolay. Hayır hayır iyiyim.
Var mı? Tamam.
Şurası kayıyor.
Tamam. O kayar abi. Boşuna uyarmadım.
Şuradan gideyim.
Evet, sen hangisinden daha kolay geliyorsa.
Şuradan sanki daha.
Sağından git ama.
Hı?
Heh, oradan toprak patik olmuş bak, oradan geçmişler.
Şu, şuraya basıp şöyle gideyim dedim.
Yok, o kayalar, ta- taşlar kayar. Sağda toprak.
Ama ayağımı batırıyorum.
Peki hangisi daha kolayına geliyorsa öyle diyelim. Ağaçtan da destek alabilirsin. Sen batonların iplerini niye bileğine geçirmiyorsun ki?
Yani. Oh.
Çıkart, kum yara yapar.
Aç
Ayağını kum dolduysa
Çıkar çıkar.
çıkart, boşalt.
Boşalttım.
Ha, boşalttın mı?
Ay.
Çalıntılar airbag etkisi yaptı.
<laughs>
Ne etkisi yaptı?
Hayır.
Hava yastığı etkisi yaptı üzerime.
Topuğuna, daha önce de söyledim, çarşaklı yerden topuğuna basarak inersen kayma esnasında absorbe eder.
Daha
Bir şey olmadı değil mi Kubilay bir yerine?
Hayır hayır hiçbir şey olmadı.
Çizilme mizilme. Yani sıcağı sıcağını hissetmeyebilirsin de.
Yok yok o da yok ya.
Tamam, iyi.
şey diyor Kubilay şimdi, acımadı ki, acımadı ki. <laughs>
<laughs>
Ya buraya kadar geldik de hiç kaymadan döndük.
Ama işte benim en çok e, benim uykularımı kaçıran şey grup yürütürken burada. En büyük, en çok kaza burada oluyor. Bilek burkulması, bilek kırılması.
Ay. Şimdi e, iyi şeylerden. Evet, başka sonra nereye gidiyor?
Ondan sonra başçavuşun gözüne bir yumruk vurdum ben e, Reyhan'ın.
Ha, şişti mi? Gözü.
<laughs> Konuyu değiştirelim o zaman.
Şurası da şey. Şöyle.
Sağdan daha kolay olur. Neyse hangisi?
Soğanlar da hep
Hmm.
görünüyor. Şeyleri üstleri açılmış. Of. Of, kaya gibi ama
Bir şey sordu Kubilay, duyamadım. Yolu mu soruyor?
ne var galiba.
Beklesin de olmazsa ben geleyim. Bir şey sordu ama.
Kubilay dur, neredesin? <laughs>
Ne? Duyamıyoruz seni. Ha, izleri arıyorsun. Ha işte mayaladığı yerlerden biri de bu taraflar. İzler, herkes başka başka yerlerden yürüdüğü için zamanla farklı patikalar oluşmuş. Şaşırtabiliyor. Yavaş, acele etme. Çok acele ediyorsun ama ya.
Ay.
Ha.
Ah, indim. İndim dereye.
Hiç kimse küçümsemesin. Senin şu anki başarın hakikaten takdire şayan. Gayet iyi geldik buraya kadar. Hiç sıkıntı yok.
Zaten kimsenin küçümsediği yok.
Hayır ola ki diyorum.
<laughs> Tam tersi.
Küçümserse birileri.
Ay.
Ağacın solundan gelinebilir galiba.
Şuradan mı?
Evet evet.
Tamam, oradan gidelim.
Daha şey.
Hiç boşa aşağı inmesinler diyor. Doğru söylüyor.
Gelen oldu.
Okey. İyi.
Güneş bayağı yakar hale geldi.
Baya baya öyle değil yani şey, hatırı sayılır bir şekilde tepemizde yakıyor yani.
Öyle şurada kedi var gibi gördüm.
Nerede?
<laughs> Şu taşı kedi gibi gördüm.
Öyle gel. Halüsinasyonlar görmeye başladın.
Başladı.
<laughs> Aman kafana. Heh.
Allah'tan bak, o zaman Allah'tan diyorum boyum kısa değil.
Tabii.
Ay. Muhteşem.
Soluklan soluklan da biraz da. Öyle.
Bir de bir kesim var. Çok kolay zannediyorlar. Tamam mı?
Ya o kadar da basit değil şimdi. Herkes tabii yani.
Ha.
O, e,
Yavrum inceledim diyorum.
elbette zor parkurları da var. E,
Yani mesela Zeki ile konuştuğumuzda batonu yokmuş. E, sen alman, alman lazım mı? Ne demek lazım tabii dedim.
yani batonsuz da yürünebilir ama tabii e, heh, yani şu an mesela ben ilk defa Gavur ağılına batonsuz iniyorum.
Ama o kadar profesyonel değil ki.
Elimde tutuyorum. <laughs> Video çekiyorum diye.
Ya sen
Buralarda biraz manyalıyor işaretler şey.
Bayağı sağa sola giden olmuş.
Bu hep dediğim gibi biraz aşağılara inme mümkün.
şuradan mı acaba?
Hep yukarıdan düşün mantık olarak. Çünkü aşağıdan gitmediğini tahmin ediyorum, da, biliyorum. Ben şimdi buradan göremiyorum da yolu da. Yavaş, acele etme. Yok yok buradan. Şuradan.
Buradan. Kubilay.
Bir dakika bir dakika. Ha baba koy şey doğru söylüyor. Dedim ya. Soldan soldan şey.
Evet ya, sürekli biri oradan
Kız niye oradan gittin?
Şuradan çıkıyor.
He.
Ay nereden çıkıyor?
Buradan arkamızdan birileri mi geliyor? Sanki bir sesler duydum.
Biz, birileri mi var?
Olabilir bir şey. Yürüyüşler geliyor olabilir. Nedense her geldiğimizde burada şapşırtıyor.
Ama ne şey kalmış?
Ya şimdi keçiler de e, yol yapıyor. Çobanların e, yol çoban yolları da şaşırtabiliyor.
Evet.
İşaret kalmamış çünkü çoğu yerde. E, yanıltabiliyor. Nasıl? Bir keresinde ben ta aşağılara indirmek zorunda kalmıştım. Dalgınlığa geldi. Kim vardı yanımda bilmiyorum, muhabbet ediyorduk. O kadar da yukarı çıkmamak lazım şey. Çok da fazla yukarı değil. Kubilay.
sağa mı dönüyor dedim ama
Yok mu oradan bir yol? E baba yapmış bir tanesi. İşte herkes bir baba yaparsa böyle olmayacak yerlere. Bitti mi? Oralardan sağdan gitmen lazım, sağdan. Yok mu yol?
Yok ya, çok saçma bir yere gidiyor.
Saçma yere gidiyor. Ben aşağı iniyorum. Bir de aşağıdan bakayım.
O babayı niye diktiler ki?
Ya işte diyorum ya, önüne gelen bir yere baba yapıyor. Bunun aynısını kızdırdım şimdi, kızacağım. Olimpos'tan Adrasan'a çıkan Musa Dağı yolunda da yapmışlar. Şerefsiz. O baba yanılttı seni. Nerede? E o zaman oradadır şey. Yol orada. Bir çık bakalım mı? Ben aşağı inmeyeyim. Sonra aşağı ineyim. Ya da sen gel e, Reyhan Hanım'ın arkasında dur. Artçı ol, ben öne geçeyim. Ha, tamam, sen bir bak gel önce o zaman. Muhtemelen oradan da olabilir.
Tırmanmamız mı gerekiyor şimdi?
Biraz tırmanacağız. Normalde yantır yantır gitmemiz lazım da. Aşağı fazla indiysek.
Şöyle gösteriyor.
İşte aşağı fazla indiysek.
Ama ha, evet.
Ben buradan babaya benzer bir şey gördüm yukarıda. Eğer babaysa. Efendim? Tamam, ben gördüm buradan. Şimdi fark ettim. Ta en yukarıda bir babaya benzer bir şey var. Devam o zaman. Buradan da şimdi çıkmak. Yanlış yerlere girdik. Burayı takip ettik.
Ama buralarda bayağı yol olmuş yani.
Ya buraların keçilerin, çobanların keçi saldığı yerler. O yüzden de patikalar oluşabiliyor, yanıltıyor insanı. Dinlen, dinlen. Reyhan Hanım, acele etme. Buradan gördüm ben aşağıdan, şimdi yukarıda bir baba gördüm. Muhtemelen yol orası. Kendi ağzımla diyorum aşağıda olamaz, yukarıda ol- olması lazım diye bir de aşağı inmeye kaldım. Soldan şuradan çıkıp çıkabilirsin.
Şuradan mı?
He, şuradan.
Yoksa buradan mı?
İstersen buradan çık. Yol oraya çıkıyor. Ama buradan çıkabileceğin yol var mı?
Sen tabii. Şurası.
Sanki yol gibi.
Yavaş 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 yavaş. Sen bayağı yoruldun galiba.
Yok yok, ayağım şey. Yoruldum, o başka tabii. <laughs>
Herhalde.
Bir dakika durayım şurada.
Neredeyse altı yedi kilometrede iniyorsun. Evet.
Otur otur.
Ben de su içeyim oturayım madem öyle, siz oturun ben de oturayım.